Merhaba arkadaşlar, Laktozsuz Teknoloji'nin bambaşka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videoda Huawei GT6 telefonu nasıl bağlanır buna bakacağız. Çok kısa, hızlı bir video olacak. Hemen videoya geçelim. GT6 ya da GT6 Pro için fark etmez. Bu anlatacağım yöntem. Saatiniz bu şekilde açılacak. Geldim. Telefonunuz Android ya da iOS uyumlu biliyorsunuz. Huawei giyilebilir teknoloji ürünleri. Huawei Sağlığı indireceksiniz. Google Play Store'da mevcut Huawei Sağlık. Android cihazlar için Google Play Store'da indirebilirsiniz. Ya da telefonunuzun biliyorsunuz her markanın bir kendi marketi oluyor. O marketlerden de indirebilirsiniz Huawei Sağlığı. Önce bunu indireceğiz. iOS için ise App Store'da mevcut. Huawei Sağlığı oradan indireceğiz. Huawei Sağlığı indirdikten sonra bakın açtım. Böyle bir menü geldi karşıma. Bu menü, işin açıkçası bu videoda ben neler yapılabiliyor onlardan da bahsedeceğim. Bu menü ne kadar uyudum, gece kaçta yattım, kaçta kalktım, kilomu takip edebilirim, egzersiz kayıtlarım, anlık nabzım, duygusal durumum, kandaki oksijen, eğer D2 varsa tansiyonum buraya gelecek, deri sıcaklığım buraya gelecek, düzenli deyip de bunların hepsini yerinde değiştirebiliyorum yukarı aşağı sağ sol. Kadınlar buradan döngü takvimi de ekleyebilirler ya da çok sporcular aktivite halkalarını da ekleyebilirler. Bunların yerinde şöyle basılı tutarak yukarı aşağı oynayabiliyorum. Yani bu paneli kendime göre düzenleyebiliyorum. Eşleşmek için cihazlarıma geleceğim ve cihaz ekle diyeceğim. Şu önemli. GT6 Pro 397 diyor ya, bunu bulacağım burada. GT6 Pro 397. Bağlan. Tamam. İzin ver. Bağlandı. Saatte de bir animasyonla. Okey diyorum. Kişilerimi aktarsın mı? Evet. Bağlantı başarılı. Wi-Fi üzerinden de güncellemelerimizi alalım. Güncellemeyi otomatik yapalım mı? Evet. Doğru kalp atışı için bir parmak mesafe bırakınız diyor. Elinizde, bileğinizdeki mesafede bu. Burası da önemli. Tamam diyorum. Telefonu bağladım artık. Saati bağladım. Hiçbir şey yapmadan ilk şunu yapalım. En aşağı gel. Donanım yazılım güncellemesi. Bunu bir güncellemeye aldır. İşte klavyeyle mesaj yazma, arayüzdeki yenilikler, GT6 Pro'daki bir sürü ekstra aksiyonlar burada. Bu önemli. Bunu yaptım mı? Ardından donanım yazılım güncellemesi yaptım ya. GT6 ve GT6 Pro'da ne var? Deprem ve kaza anında düşme algılama var değil mi? Bir de onun ayarını yapalım. Ben hiçbir şey yapmazsam 112'ye tanımlıdır bu. Şuraya bakın, kapalıysa açın bunu muhakkak. Ama ben arkadaşını arasın, 112 yerine şu numarayı arasın diyorsanız da buradan o numarayı ekleyeceğiz. Ben ekledim. Benim arkadaşım aransın diye bu numarayı ekledim. Bu ayarı açmak önemli. Saat kendisi düşmeyi algılamaya ya da kazada depremde otomatik olarak aktif olacak ve 112 arayacak. Ama acil bir durumda kaldığınız zaman da bakın 5 defa şu tuşa bastığımda, evet 5 defa bastık, bakın acil durum çağrısı gerçekleşiyor ve hemen arıyor. Kapatalım. Kapattık. 155, 112. Burada da tanımladığınız numara ya da 155, 112, 110. Buradan da hani kendiniz tıklattığınızda seçenekleri seçebiliyorsunuz. Hepsi gördüğünüz gibi ambulans, itfaiye ve polis burada entegre edilmiş halde. Bu GT6'nın yeni özelliği. Şimdi arama yaptığında ne yapacak peki? Buyurunuz ona da bakalım. Şöyle.
Lütfen benim için acil durum servislerini arayın. Telefonu şu an açamayabilirim. Bu aramayı sizi acil durum ilgili kişisi olarak belirlediğim için alıyorsunuz. Arama şimdi sona erecek.
Gördüğünüz gibi tekrar duymadıysanız mikrofona yaklaştırayım.
Lütfen benim için acil durum servislerini arayın. Telefonu şu an açamayabilirim. Bu aramayı sizi acil durum ilgili kişisi olarak belirlediğim için alıyorsunuz. Arama şimdi sona erecek.
Gerçekten güzel bir güncelleme, hayat kurtaracak bir güncelleme arkadaşlar. Bu önemli. Bunları da hepsini açtığınıza emin olunuz. Ne yaptık? Güncellemeyi aldırdık. Şu acil durum olayını da hallettik. Yukarı çıkalım. Saate eşit neler yapacağız? Kadranlardan istediğim kadranı seçerim. Buraya geçiyorum. Bildirimler. Önemli yerlere bahsedeceğim sadece. Hangi uygulamadan bildirim gelsin? Mailden, bankadan gelsin gibi ayarladım ben. WhatsApp tıklarsanız bütün mesaj gelir. Klavyeyle cevap verirsiniz Android kullanıyorsanız. iOS kullanıyorsanız zaten her şeyi yine görürsünüz. Instagram'ı, Telegram'ı, yani yüklediğim her uygulama bakın böyle seçebiliyorum ve bildirimleri geliyor. Bildirimleri ayarlıyoruz buradan. Çevrim dışı haritalar, spor yapıyorsanız, koşuyorsanız, ediyorsanız, bisiklet sürüyorsanız bulunduğunuz bölgedeki buradaki haritayı indirin ki spor yaparken spor modunu başlattıktan sonra yukarıdan aşağı bir defa çekiyorum elimi, tak harita gelsin buraya. Direkt GPS ile bağlanıyor. Bunu indirmek önemli. Müzik olayı şu. .mp3 uzantılı müzikleri direkt saate atabiliyorum. Mesela direkt bir tane şarkı yapayım size. Spotify falan kontrolü zaten var. Bunu biliyorsunuz da ben şundan bahsediyorum. Saati MP3 player gibi kullanmak. Hani telefon yok, internet yok, hiçbir şey yok. Herhangi bir kulaklığı bağlıyorum saate. MP3 gibi kullanıyorum. Şuradan mesela ekle dedim, şarkı ekle. İzin ver diyelim. Ne koyalım? Allah, laktozsuz jingle varmış. Laktozsuz jingle koyalım ve hiç telife yakalanmayalım. Aktarıyor laktozsuz jingle'ı. Aktarsın. Aktarım tamamlandı. Aradaki farkı göstereceğim. Şimdi Spotify'dan bir şarkı açacağım. Sesini kısarım telife girmesin diye. Ha, son feci bisiklet çalalım. Yani şu. Sola kaydır, bitti. Olay burada. Bunların da yerini ayarlayabiliyoruz bu arada. Müzik burada. Buyurunuz. Son feci bisiklet. Pause yaptım. Saniyesinde pause. Play dedim. Saniyesinde play. Bir sonraki şarkı. Hop. Bir önceki şarkı. Hop. Gördüğünüz gibi bunu zaten ayarlıyordum burada. Spotify olayı okey zaten. Kapattım. Ben az önce ne yaptım? Saate şarkı aktardım. Spotify'dan bağımsız. Onu da nasıl yapıyorum? Yine elimi çektim. Şurada. Müziği açtım. Bakın. Kaynak neresi? Telefon mu kaynak? Yoksa saat mi? Bu sefer saati kaynak yaptım. Buldunuz. Laktozsuz jingle. Saat sesini açtım. Mikrofon dinletiyorum. Şu an MP3 player oldu. Herhangi kulaklığı takarak da işi bitiririm. Sesi dinletirim.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz.
Gördüğünüz gibi.
Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum.
Şurada da şarkı çalarken ibare görünüyor.
Beğenip geç dostum.
Yine kaynağı buradan GT6 yapıyorum. Oradaki şarkı buradan, oradaki şarkıyı buradan yönetiyorum. Şarkı olayı böyleydi. Bu da soruluyordu bir arada. Ondan da bahsedeyim dedim. Geri geldim müzikten. Başka neler var? App Gallery. Bu önemli. İstediğim uygulamayı buradan indiririm. Saate markası burası. Az sonra şununla bir iş yapacağız zaten. Bonus flash. NFC ödeme var saatte. Onun nasıl olduğunu ayrı bir videosunu çekeceğim az sonra. Buradan bunları inceleyebilirsiniz uygulamaları. Başka haritalardan bahsettik. Cihaz bulma. Cihazı kaybedersem müzik çaldırabiliyorum. Okey. Alarm kuruyorum. Hava durumu alayım mı almayayım mı? Sağlık izleme. Bir de burası önemli. Geri kalanını anlatmayacağım. Zaten EKG sonuçları, nefes falan filan yanıtlar buradan belli. Sağlık izleme şu. Gece uykumu analiz etsin mi? Evet. Bir saat ayağa kalkmazsam beni uyarsın mı? Evet. Sürekli kalp atışı? Evet. Her şeyi evet yapabilirsiniz burada. Niye? Saatin şarjı 21 tam gün gidiyor. Bütün özellikleri %100 kullanabiliriz. Bakın zaten Always On falan kullanıyorum ben. Saat 3000 nit parlaklığa sahip efsane bir saat. Bu kadar arkadaşlar. Bağlantıdan sonra da kullanabiliyorsunuz. Şimdi normal kameraya geçelim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu video bu kadardı. Bir sorunuz varsa yorumlarda sizi bekliyorum. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki laktozsuz teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver olsun. Biz buradayız ama sen yoksun.